tvbolu.com.
Ben ilkokul birinci sınıftan itibaren fark ettim. Daha doğrusu öğretmenim bana fark ettirdi. İlkokul öğretmenim. Ben 2 gün geç gittim ilkokula. Öğretmen kara tahtaya 2 tane böyle kiraz yapmıştı tebeşirle. Sayıları öğretiyor. Hadi sen de yap dedi. Ben de 2 tane kiraz çizdim deftere. Beni görünce aldı kucağına. Sınıfına alkışlayın ressam arkadaşınızı. Bu harika resim yapıyor bu dedi. Başladılar alkışlamaya beni. Ondan sonra beni tutabilene aşk olsun. Çeşme duvarlarına, bina duvarlarına nereye bulursam kömürle mömürle ben habire resim yapmaya başladım. İşte böyle böyle ressam oldum. <laughs> Belli başlı konular değil, hayatın tamamı ve düşünce, felsefe. Biz niçin yaratıldık? Niye buradayız? Fonksiyonumuz ne? Biz kimiz? Neyiz? Vesaire gibi bir yığın aptal soru. Kimine göre aptal, kimine göre aptal olmayan harika sorular. Bütün bunlar benim kafamın içinde arı kovanı gibi hep dolaştı. Hala da dolaşıyor. Hala da cevabını bulamadım. Vallahi ben her şeyden etkileniyorum. İşte etkilendiğim her şeyi de kendi zihnimde yoğurup ifade etmeye çalışıyorum. Herkes nasibi kadar alıyor. Anlatabildim mi? Benim anlatmak istediğim A ise bazısı B anlıyor, bazısı C anlıyor, bazısı benim düşünmediğimi bile anlıyor. Öyle bir şey işte. Herkes nasibi kadar alır. Herkesin anlayışı, kavrayışı farklıdır. Benim kavrayamadığımı bile kavrayabilen bir yığın insan olur. Renklerin dili vardır. Her rengin verdiği bir etki vardır. Kırmızının verdiği etki başka. Mesela boğa güreşlerinde kırmızı pelerin adamı kızdırır. Bu kırmızı. Heyecan verir. Mavi sükûnu verir. Yeşil ayrı bir duygu verir. Sarı bir hastalık rengidir sanki. Değil mi? Ve bunların hepsinin bir etkileri var. O etkileri siz kendinize göre alıp kullanacaksınız. Bir harman edeceksiniz. Ve onu ne kadar doğru yansıttığınız, aktardığınız izleyenlerin aldığı tepkilerden size yansır. Maalesef kızım, <clears throat> sanatın değerlendirilmediği, sanatçıya değer vermeyen toplumlarda toplumsal gelişim, medeni gelişim fevkalade zordur. Biz de bu zorluğu yaşamış bir toplumuz. Sanatın günah sayıldığı, resmin günah sayıldığı, bir beyni kitleyen, aklı kilitleyen anlayış dönemlerinden geçtik. Hala da bu anlayış devam eder. Ben sade resim değil, heykelle de uğraştım. Bak orada heykelim de var ve bu dünyadaki tek mermerden yontulmuş Atatürk heykelidir. Efendim, bizde mesela heykel put olarak görülmüştür. Puta tapma gibi görülmüştür. Bu ilkellik, bu skolastik taassup baskısı toplumun geri kalmasına sebep olmuştur. Batı Rönesans ve reformu beraber yapmıştır. Rönesans ve reform olmasaydı bugün Batı da yoktu. Aslında İslam ilk çağlarında çok müthiş bir dinamizm vermiştir milletlere, İslam dünyasına ve o dinamizm sayesinde İslam gelişmiştir. Fakat skolastik düşünce sonradan hakim olup dini, uyarıcı dini uyutucu fonksiyonda kullanıp efendim insanın beynini baskı altına almıştır. Aslında Kur'an Bismi Rabbike ikra diye başlar. Oku. Allah'ın adıyla oku. Neyi oku? Kainatı oku. Ama böyle algılamayıp da Kur'an'ı oku, sevap al, namazı da kıl, hacca da git, cennetten sana köşk var. Alın da kaçan mı arabadan soğanı? Bu kadar kolay mı?
Kainatı okursan, Allah'ın şifrelerini çözersen, Allah'a ancak öyle ulaşırsın.
Abant İzzet Baysal Üniversitesi'nde İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi Kamu Yönetimi Bölümünde öğretim üyesiyim. Mehmet Yücetürk'ün en küçük evladıyım. Kardeşlerimizle birlikte koleksiyonu koruyoruz. Bakımını yapıyoruz. Zaman zaman sergiler açıyoruz. Tabii kendi akademik çalışmalarım yanı sıra bu faaliyetleri de yapıyor olmak hayli zor olsa da ama evlat olarak sorumluluklarımızı yerine getiriyoruz. Ülkemizde vefat etmiş sanatçıların eserlerinin nasıl korunacağına dönük kültür sanat politikaları çok yeterli değil. Her aile eğer sanatçının varsa bir evladı, mirasçısı, o kendi kapasitesi, kendi imkanları ölçüsünde bunu koruyabiliyor. Ama devletin bu konuda daha gelişmiş politikaları olsaydı belki bize devlet de bu konuda yardımcı olurdu. Mehmet Yücetürk yurt içinde ve yurt dışında sergiler açmıştır. Sadece Bolu ile tabii ki sınırlı değil. İlk sergisini İstanbul'da Beyoğlu Halk Evi'nde açmıştır. Daha akademide öğrenci iken ve o yıllarda eserleri satılmaya başlamış. Öğrenci iken eserlerinin satılması onun elbette ekonomik olarak da onu destekleyen bir durum olmuş. Biraz daha geçimini rahatlatmış. Ve ondan sonra çeşitli Avrupa ülkelerinde, İtalya'da, Fransa'da sergilere katılmış ve oradaki yabancı eleştirmenlerden çok övgü dolu eleştiriler almış. 70'li yıllarda Monaco Prensliği'nin açtığı bir yarışmada ödül de kazanmıştı ve orada sergilenen ve ödül kazanan eser bugün burada da sergileniyor. Kendi koleksiyonumuzda bir eser. Mehmet Yücetürk'ün eserleri ülkemizde resmi ve özel koleksiyonlarda yer alıyor. Resmi koleksiyonlarda hemen aklıma geliveren Cumhurbaşkanlığı koleksiyonu, Türkiye Büyük Millet Meclisi koleksiyonu, Milli Kütüphane koleksiyonu, Kültür Bakanlığı, Milli Eğitim Bakanlığı, Dışişleri Bakanlığı, Ve diğer bakanlıklar koleksiyonunda eserleri var. Birçok bankanın koleksiyonunda var. Ziraat Bankası, İş Bankası gibi. Union France'de var. Daha akademi yıllarında ve mezun olduğu yeni dönemde Fransız Birliği'dir İstanbul'da ve oradaki yetkililer gelip eserlerini beğenerek satın almışlardır. Birçok ödül almıştır ülkemizden ve yurt dışından. Bunlar ilk ödülü akademiyi üstün başarıyla bitirerek birincilikle bitirmesidir hayatına başlarken, sanat hayatına ve ondan sonra da değişik dönemlerde değişik kurumlardan çok sayıda ödülü vardır.
tvbolu.com.